Merhaba arkadaşlar. Bu videoda kimyasal türler arası etkileşimlerden temel olarak da yani veya nasıl söyleyeyim, kimyasal türler arası etkileşimlere giriş, aynı zamanda güçlü etkileşimleri kapsayan bazı sorular çözeceğim. Bir çalışma yaprağı hazırladım. Bu çalışma yaprağındaki sorularımı çözmeye çalışacağım arkadaşlar. Tabi bu testin devamı da gelecek. Devamında da yine kovalent bağı, metalik bağı veya zayıf etkileşimleri gördüğümüz zaman diğer testlerde gelecektir arkadaşlar. Şimdilik kimyasal türler arası etkileşimlere giriş niteliğinde olduğundan bu testle devam edeceğiz. Birinci sorudan başlayalım arkadaşlar. Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin ismi yanlış verilmiştir diyor. Arkadaşlar baktığınız zaman çok basit bir soru olduğunu görürsünüz bunun. Sodyum klorür doğru, herhangi bir sıkıntı yok. Sodyum hidroksit doğru, herhangi bir sıkıntı yok. Kalsiyum karbonat doğru, herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Magnezyum florür, işte burada problem başlıyor. Gördüğünüz gibi Br ile devam ediyor. Dolayısıyla bunun adı ne olacak arkadaşlar? Magnezyum bromür olacak. Magnezyum bromür olması gerekir arkadaşlar. Fakat magnezyum bromür değil. Buradaki adına baktığınız zaman arkadaşlar magnezyum florür yazıldığını görürsünüz. Dolayısıyla D şıkkı yanlıştır arkadaşlar. Son olarak alüminyum sülfata da bakalım. Onun da doğru olduğunu gözlemleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi isimlerle alakalı arkadaşlar yaygın kullanılan anyon ve katyon isimlerini mutlaka bilmeniz gerekiyor. Bunlar tablolar halinde veriliyor. Çeşitli kaynaklardan bunlara ulaşabilirsiniz. 10. sınıf ders kitabında da bunlar mevcuttur arkadaşlar. Bir de geçiş metallerinin arkadaşlar birden fazla değerli olabiliyor. Onların da ayrı tabloları var. O tablolara da iyice çalışmanız gerekiyor. Eğer bu iyon isimlerini yaygın kullanılan anyon ve katyon isimlerini bilirseniz bileşiklerin isimlendirilmesinde herhangi bir sorun yaşamazsınız. Zaten şu an iyonik bileşiklerin isimlendirilmesiyle alakalı sorular soruyorum. Kovalent bileşiklerin isimlendirilmesini daha sonraya bırakıyoruz. İkinci soruyla devam edelim arkadaşlar. İkinci soruda da ne yapıyoruz? Verilen iyonlardan bileşiğin formülünü bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bunları da tek tek bulalım. Mesela burada çinko ile klor verilmiş arkadaşlar. Bakın çinkoya artı 2, yanına da klor eksi 1. Burada çaprazlama metodunu kullanırsak belki en kolay metot budur burada. 2 buraya gelir, 1 buraya gelir. Şöyle olur bakın ZN1 Cl2. Fakat arkadaşlar burada şöyle bir durum var. Buradaki iyon yüklerini çaprazlamayla aşağı indiriyoruz ama indirirken kesinlikle artı eksi indirmiyoruz. 1. İkincisi ZN'nin yanına 1 yazdım ama birler yazılmaz kimyada arkadaşlar. Yazılmadığı için bu formül aslında ZnCl2'dir. Burada herhangi bir şekilde 1 yoktur arkadaşlar. Formülümüz bu şekildedir. Dolayısıyla A şıkkı doğru oluyor arkadaşlar. Onu çizdik. Doğru olanları çiziyoruz. Diğerine bakalım. Mesela alüminyumla sülfat arasındaki alüminyum artı 3, sülfata da eksi 2 diyelim arkadaşlar. Yine çaprazlama metoduyla 2 buraya 3 buraya. Burada dikkat etmeniz gereken alüminyum yanına 2 yazdık. Sülfatın yanına 3 yazmadan önce parantez içine almamız gerekiyor. Çünkü çok atomlu iyon olduğu için arkadaşlar bu 3 hepsini ilgilendiriyor. Eğer parantez koymazsak tamamen karışacak arkadaşlar. Orada 43 gibi bir saçmalık ortaya çıkacak. O yüzden mutlaka paranteze kullanmamız gerekiyor. Bu ifade de doğru oluyor arkadaşlar burada.
Devam edersek arkadaşlar bakır 2 ile oksijen arasındaki yine çaprazlama yapıyoruz. Oksijen eksi 2. Yine çaprazlama yapabiliriz. Burada şöyle bir sonuç elde edersiniz. Cu2O2. Fakat burada arkadaşlar ikisi de aynı olduğu için bunlar birbirini yok eder. Veya nasıl diyeyim, sadeleştirme yaparız burada. Bakır 2 oksitin formülü bu şekilde yazılır. Dolayısıyla burada soruda verildiği şekilde CuO2 yazılması arkadaşlar yanlış bir ifadedir. Cevabımız da Ceyhan'dır. Diğerlerinde doğru olduğunu görebilirsiniz. Potasyum florür yine artı 1 eksi 1 birbirini dengeliyor. O yüzden formül KF'dir. Sodyum ve nitrit arkadaşlar bunların arasındaki formülde NaNO2 olarak karşımıza çıkıyor. O da doğrudur. Dolayısıyla yanlış cevap Ceyhan oluyor arkadaşlar. Evet. Bu kısmı da geçtik arkadaşlar. Üçüncü soru katman elektron dizilimi ile alakalı bir soru. Tabii ki arkadaşlar güçlü etkileşimleri anlatırken katman elektron dizilimleri çok önemlidir. Çünkü biz yapacağımız işlemleri genellikle katman elektron dizilimini yazıp değerli elektron sayısını bularak gerçekleştirdiğimizden dolayı bunlar önemli arkadaşlar. Bunların yazılışları. Tabii burada soru çok zor bir soru değil. Çok basit bir soru bununla alakalı. Bakın klor 17 2 8 7 doğru arkadaşlar. Azot 2 5 doğru. Lityum 2 1 doğru. Karbon 2'ye 4 doğru. Oksijenin burada arkadaşlar 2 6 olması gerekirken 2 7 olmuş. Dolayısıyla bu yanlış arkadaşlar. Cevap Edirne. O şekilde geçiyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Şu soruyu biraz yukarı çekelim. Aşağıdaki iyonlardan hangisi yanlış adlandırılmıştır? Bakın arkadaşlar bunun hemen A şıkkı olduğunu görürsünüz. Dediğim gibi bu isimlere çalışırsanız bunu çok iyi anlarsınız. Burada arkadaşlar NO3 eksinin nitrat olması gerekiyor. Nitrürün de ne olduğunu ben size göstereyim. Nitrür de arkadaşlar N3 eksidir. Bu da nitrürdür. Dolayısıyla burada arkadaşlar yanlış bir isimlendirme yapılmış. Cevap Adana. Diğerlerinin hepsinin doğru olduğunu görebilirsiniz. Bakırın bir başka değerli daha olduğu için burada bakır 2 olarak kullanılıyor. Bir de bakır 1'i var arkadaşlar. Onları da belirtmek gerekiyor. Parantez içinde Roma rakamıyla. Yani normal rakamla da belirtmek çok doğru değil arkadaşlar. Onu da o şekilde hallettik. Devam edelim. 5. sorudan devam edelim arkadaşlar. Aşağıdaki verilen bileşik adlandırmaların hangileri yanlıştır? Arkadaşlar karbondioksit zaten çok bilinen bir bileşik. Bu bileşiğin adlandırması karbondioksittir. Doğru. Bu ifade doğrudur arkadaşlar. Biz yanlış arıyoruz. Şimdi burada bakın kalsiyum oksijenür denmiş. Burada çok ciddi bir hata var. Bunun arkadaşlar o doğrusunun ne olması gerekiyor? Kalsiyum oksit olması gerekiyor arkadaşlar. Oksijenür değil, oksit olması gerekiyor. Onu da ifade edelim. Tabii kenara geldiği için tam çıkmadı. Şöyle oksit belki düzeltebiliriz de. Düzeltebiliriz de. Hem bu sayede şu kalemin rengini de değiştirelim. Kalemin rengini de değiştirebiliriz. Bakalım şu renkli olanı kullansak. Kalsiyum oksit arkadaşlar. Kalsiyum oksit olarak karşımıza çıkıyor. Bu şekilde.
Evet, doğrusu kalsiyum oksit olacak. Bu yanlış arkadaşlar. Potasyum fosfat demiş arkadaşlar. Potasyum fosfatı ben size şurada göstereyim. Potasyum fosfat bu şekilde yazılır arkadaşlar. Çünkü PO4 3- bu nedir? Fosfattır arkadaşlar. Bu bileşiğin ismi ne peki? Doğrusu nedir arkadaşlar? Potasyum florürdür arkadaşlar. Doğrusu florür olacak. Dolayısıyla bu da yanlış. Cevabımız Denizli 2 ve 3 oluyor arkadaşlar. O şekilde ifade edelim. Tamam, devam edelim. Evet. Aşağıdaki atomlardan 6. sorudayız. Aşağıdaki atomlardan hangisi bir elektron verirse soygaz elektron düzenine ulaşır? Arkadaşlar burada bunun sodyum olduğunu hepsinin elektron dağılışlarını yazarak bulabilirsiniz. Sodyum şöyle arkadaşlar 2, 8, 1. Bir tane verse ne olacak? Kendisine en yakın soygaz olan neona benzeyecek. Yani 2, 8'e benzeyecek. O yüzden sodyum genellikle bir elektron verir arkadaşlar. Verdiği zaman da yapı şuna dönüşür. 2, 8 şeklinde dönüşür arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Denizli. Evet, devam edelim. 7. soruya bakalım arkadaşlar. Ametaller için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Oda koşullarında katı sıvı gaz halinde bulunabilirler. Evet, doğru. Mesela oda koşullarında iyotun katı, bromun sıvı, oksijenin de gaz halinde olduğunu söyleyebiliriz. Doğru. Yüzeyleri mattır. Doğru. Erime ve kaynama sıcaklıkları yüksektir. Hayır arkadaşlar, bu yanlış işte. Çünkü erime ve kaynama noktaları yüksek olanlar arkadaşlar metallerdir. Metallerin erime ve kaynama noktaları yüksektir. Bu ifade ametallere ait değil. O yüzden cevap Ceyhan oluyor. Kendi aralarında bileşik oluşturabiliyor ametaller. Metaller oluşturamıyorlardı, hatırlayın bunu da. Grafit hariç ısı ve elektriği iletmezler. Grafit ısı ve elektriği iletiyor arkadaşlar ama diğer ametaller elektriği iletmiyorlar. Onu da belirtmiş olalım. Cevap Ceyhan. Devam edelim. Şimdi şu soruyu biraz yukarı çekebilirim şöyle. Aşağıda boşluk bırakalım çözmek için. P15 için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Hemen katman elektron dizilişini yazalım arkadaşlar. 2, 8, 5 şeklinde yazıyoruz. Katman elektron dizilimi bu şekilde. Bakın 3 tane katman olduğu için 3. periyottadır ifadesi doğru arkadaşlar. 3A grubundadır diyor. Hayır, bilakis 3A'da değil 5A grubundadır arkadaşlar. Bunu da görmeniz lazım. Çünkü değerlik elektron sayısı 5'tir. Bu yüzden 5A grubundadır. Bunu da çizdik. Değerlik katmanında 5 elektron bulunur. Evet, bunu zaten söylemiştik. Bu da doğru. Cevabımız 1 ve 3 oluyor Denizli arkadaşlar. O şekilde onu da ifade etmiş olalım. Devam edelim. 9. soru, aşağıdakilerden hangisi molekül değildir? Moleküllerin arkadaşlar atomların kümeleşmiş hali olduğunu ve kimyasal açıdan bir araya geldiklerini zaten biliyoruz arkadaşlar. Burada hangisi molekül değildir diyor. Molekül olmayan Bursa B şıkkındaki atomdur arkadaşlar. Bu neon atomu bir soygaz atomudur. Kesinlikle molekül oluşumu söz konusu değildir soygazlarda ama diğerlerinin hepsi bu C, D, E'nin bileşik molekül, A'nın da element molekül olduğunu belirtelim.
O şekilde söyleyelim, geçelim. 9. soru da bu şekildeydi arkadaşlar. 10. soru. Aşağıdaki formülleri verilen bileşiklerden hangisi iyoniktir diyor. Arkadaşlar bir bileşiğin iyonik olması için içinde en az bir tane metalin olması gerekiyor arkadaşlar. Burada içinde bir tane metal olan Denizli şıkkındaki sodyum bromürdür. Sodyum bir metaldir arkadaşlar. Bunu katman elektron dizilimini yazarak da anlayabilirsiniz arkadaşlar. 2, 8, 1 şeklinde dizilir. Ne yapar? Elektron vererek soygaza benzemeye çalışır. Yani o bir elektronu vererek soygaza benzemeye çalışır arkadaşlar. Evet. Bu yüzden de arkadaşlar elektronu vererek soygaza benzemeye çalıştığı için o bir metaldir. Buradan da bulabilirsiniz. Metal olan bileşik iyoniktir. O yüzden cevap Denizli oluyor arkadaşlar. Evet. Aşağıdaki atomlardan hangisi bileşik oluştururken dublet kuralına uyar deniyor. Arkadaşlar dublet kuralı bir atomun kararlı hale gelmek için helyumun düzenine geçmesi uğraşıdır. Diğer dublet ise diğer soygazların düzenine geçmesi. Mesela neonun düzenine geçmek istemesiyle alakalı arkadaşlar. Burada helyuma en yakın olan element lityumdur. Dolayısıyla lityum dublet yapmaya çalışır arkadaşlar. Bunu da burada ifade etmiş olalım. Devam edelim. 12. soru arkadaşlar. Alüminyum ve hidroksit iyonlar arasında oluşan bileşik. Burada aslında sorulan şey bu. Burada şöyle yapabiliriz. Alüminyum artı 3, OH eksi 1. Buradan bir çaprazlama çıkartırsak arkadaşlar alüminyum yanına 1 yazacağız. OH'ın yanına 3 yazacağız. Parantez içine almamız lazım. Arkadaşlar birler yazılmadığı için onu da silelim. Şöyle. Evet. Cevabımız bu oluyor arkadaşlar. Hangisi cevap? Edirne. 13. soru. Hangi tuz suda çözümünde karşısındaki iyonu vermez arkadaşlar? Bakalım. Burada alüminyum artı 3 iyonu var. Doğru. Burada nitrat eksi 1 iyonu var. Doğru. Burada arkadaşlar çaprazlamanın tersinden düşünürseniz Cl'nin yanında 2 var. Bu 2 aslında bakıra aittir. Bakır artı 2 yükseltgenme basamağına sahiptir. Bu yüzden arkadaşlar bu ifade yanlış olarak karşımıza çıkıyor. Bakır artı 2'dir burada. Kalsiyum karbonat. Bir saniye. Burada soruda bir hata var o zaman. Burada da çünkü oksijen eksi 2 gibi bir iyon yok arkadaşlar. Evet. Evet. İki tane yanlış var arkadaşlar. Bu soruda bir hata var. Onu da belirtmiş olalım burada. Burada kalsiyum karbonatta oksijen eksi 2 diye bir iyon yok arkadaşlar. Bakır 2 klorürde de arkadaşlar bakır artı 1 yok. Onu da söylemiş olalım. Soruda bir hata var. Sonuçta biz öğrenmeye çalışıyoruz. Burada bu şekilde geçelim. Amonyum sülfürde de amonyum vardır arkadaşlar. Onu da görelim. Evet, yine aynı şekilde aşağıdakilerden hangisinde bu verilen iyonlardan hangisi bulunmaz diyor arkadaşlar. Bakın sodyum artı sodyum hidroksitin içinde var. OH eksi yine sodyum hidroksitin içinde var. Klor eksi yine amonyum klorün içinde var. NH4 artı yine amonyum klorün içinde var. Ama şu arkadaşlar Ceyhan'daki sodyum ve oksijenden oluşturulmuş sahte iyon, saçma iyon. Arkadaşlar öyle bir iyon yok arkadaşlar. Dolayısıyla 14. sorunun cevabı Ceyhan oluyor.
Evet. Bu şekilde ifade etmiş olalım. 15. soru. Aşağıdaki iyonlardan oluşacak bileşiğin formülü nedir? Bununla ilgili soru çözdük ama tekrar bunu da çözelim. Cl-1. Çaprazlama yaparsak kalsiyum klorür şeklinde çıkıyor. Çok basit bir soru. Alüminyum artı 3, sülfat eksi 2. Arkadaşlar 2 buraya 3 buraya. Bu da ne olur? Alüminyum 2, sülfat 3. Dolayısıyla bunu da bulmuş olduk arkadaşlar. Her ikisini de yapmış olduk. Devam edelim. Aşağıdaki iyonik bileşiklerin isimlerini adlandırınız. İsimlendirelim bunları arkadaşlar. Birincisi alüminyum, sülfür. Sülfür arkadaşlar. Mesela sülfür bileşiğin başındaysa genelde kükürt diyoruz ama sonunda ise yani metallerle bileşik oluşturuyorsa buna sülfür diyoruz arkadaşlar. Alt taraftaki de sodyum klorür oluyor. İsimlerini de yazdık. Yine bileşik formülü bulun denen bir soru. Arkadaşlar bileşik formülü bulalım. Kalsiyum artı 2, brom eksi 1. Yine çaprazlama yolu kalsiyum bromür Br2 şeklindedir arkadaşlar. Onu da ifade etmiş olalım. Evet. Diğeri de arkadaşlar hidrojen artı 1 ve karbonat eksi 2'den oluşuyor. Burada da arkadaşlar 2 buraya 1 buraya karbonik asit meydana geliyor arkadaşlar. Oluşacak bileşiğin formülünü de bu şekilde bulmuş olduk. Evet. 17 soruyu bitirdik arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet. Aşağıdaki kimyasal türleri sınıflandırın diyor arkadaşlar. Sınıflandıralım. Şundan aralarını da biraz açsak iyi olacak. Evet. Evet. Arkadaşlar bakın. 3 tane kimyasal tür vardı. Neydi bunlar? Atom, iyon ve molekül arkadaşlar. Burada başka bir şey kullanmayın. Bileşik falan istemiyoruz. Atom, iyon, molekül arkadaşlar. Evet. Demir bir atom burada arkadaşlar. O3 bakın bu bir araya gelip gruplaşmışlar. O yüzden buna molekül diyebiliriz. Karbon monoksit arkadaşlar karbon ve oksijenden oluşuyor. Bunu kobaltla karıştırmayın arkadaşlar. Karbon monoksit elbette ki bir moleküldü. Ama siz buraya kobalt yazarsanız arkadaşlar bu molekül değil atom olur arkadaşlar. Atom diyebiliriz ancak onu. Buna gelelim arkadaşlar, yine molekül. Bu artı eksiği gördüğünüz zaman bunlar da nedir? İyondur arkadaşlar.
Evet. 19. soru. Arkadaşlar güçlü etkileşimlerde formüller nasıl çıkartılır? Formüller nasıl çıkartılır? Lewis yapısı nasıl yazılır? Bununla alakalı bir soru arkadaşlar. Önemli bir soru. Bu soruyu biraz detaylı anlatmak istiyorum arkadaşlar. Magnezyum 12. Bakın katman elektron dizilişini yazalım. 2, 8, 2 şeklinde. Şimdi magnezyum 12 arkadaşlar 2 elektronu vererek soygaz üzerine ulaşır. Neden soygaz üzerine ulaşıyor arkadaşlar? Çünkü kararlı hale gelmek için soygaza benzemek zorunda arkadaşlar. Soygazları da şöyle kısaca hatırlayalım. Helyum 2 bu şekilde. Helyuma uyanlar oktet kuralı. 2, 8. Argon 18. Bu da 2, 8, 8. Diğerleri de var ama diğerlerine gerek yok arkadaşlar burada. Evet. Devam edersek arkadaşlar bunun yanında fosforu da bakalım. Fosfor da arkadaşlar P15. Hemen katman elektron dizilimini yazalım. 2, 8, 5. Bu da ne yapacak? Kendisine en yakın soygaz olan argona benzemek için 3 tane alacak arkadaşlar. Bakın. 2, 8, 8. Şimdi magnezyum artı 2 ve P eksi 3. Yani Mg artı 2, P eksi 3 arkadaşlar. Bunların arasında oluşacak bileşiği bulalım. Mg2 P3 arkadaşlar. Aralarında oluşacak bileşik bu. Şimdi bu bileşiğin Lewis yapısını yazacağız arkadaşlar. Lewis yapısını yazalım. Şöyle aşağı yazacağım tabii ki. Lewis yapısını şöyle yazalım gençler. Şimdi magnezyumun değerlik elektron sayısı buradan gördüğünüz gibi 2'dir değerlik elektron sayısı. Normalde magnezyum şöyle iki noktayla etrafına koyduğumuz iki noktayla magnezyumu gösterebiliyoruz arkadaşlar. Evet. Yani magnezyum 2 elektron da verdiği zaman soygaza benzemek için magnezyum artı 2 iyonuna dönüşüyor arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar fosfor da başlangıçta sonunda 5 elektron olduğu için Lewis elektron nokta yapısı şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 şeklinde. Şurada bir nokta gibi bir şey çıktı. Bunu bir düzeltelim. Bu da arkadaşlar 3 tane elektron aldığı zaman yapı şuna dönüşüyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 şeklinde dönüşüyor. Evet. Şimdi bunu yazdıktan sonra arkadaşlar formülümüz neydi? Hemen hatırlayalım. Formülümüz Mg3P2 idi arkadaşlar. 2 tane P yazacağız. Lewis yapısı için 2 tane P. Birini böyle yazalım. Yani direkt yazıyorum vakit kaybetmeyelim adına. Eksi 2. Yanına bir tane magnezyum artı 2 gelir. Yine bir tane daha P. Yanlış yazmayalım arkadaşlar. Evet.
Eksi 2. Bir tane daha magnezyum artı 2 arkadaşlar. Bir magnezyum artı 2 de burada olacak. 3 tane olacağı için arkadaşlar. Gördüğünüz gibi magnezyum fosfürün katman elektron dizilimini de bu şekilde yazmış olduk arkadaşlar. Bunu bazı kaynaklarda şöyle de gösterebiliyorlar arkadaşlar. 2 tane magnezyum artı 2. Ondan sonra yanına 3 tane de P eksi 3 gösteriyorlar arkadaşlar. Yapı böyle bu şekilde de gösterilir. Evet, aşağıdaki verilen bileşiklerin isimlerini yazınız diyor. Son sorumuz bu. Arkadaşlar birincisi alüminyum sülfür. İkincisi bakır 1 oksit. Diğeri de bakır 2 oksit. Bakır 1 oksit, bakır 2 oksit. Arkadaşlar şimdi bunları karıştırıyorsunuz. Neden? Çünkü bazı elementler, bakın size bazı elementler sayacağım. Demir, bakır, civa, ondan sonra demir, bakır, civa gibi elementler birden fazla değerlik alabiliyorlar. Demir artı 2 artı 3, bakır artı 1 artı 2 arkadaşlar. Civa artı 1 artı 2 gibi. Arkadaşlar şimdi burada birisi bakır 1 oksit, birisi bakır 2 oksit. Neden kaynaklanıyor arkadaşlar? Şimdi bakın çaprazlamayı tersten düşünürsek bu 2 burada eksi 2 şeklindedir. Bu tarafında artı 2 olması lazım toplamda. 2 tane bakır var, artı 2 olması lazım. Artı 2 olması için burası artı 1 oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla bunun bakır 1 oksit olduğunu bulabilirsiniz. Yine bakır 2 oksit arkadaşlar. Oksijenin eksi 2 değerlik aldığını bilirseniz bakırın da artı 2 değerlik aldığını bilebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da bu şekilde ifade edelim. Ondan sonra devam edelim arkadaşlar. Diğer örnekler Mg3PO4 2, magnezyum fosfat. Son olarak amonyum nitrat var arkadaşlar. Amonyum nitrat olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olalım. Evet. 20. soruyu da bu şekilde hallettikten sonra arkadaşlar bu testimizin bu veya bu çalışma yaprağının sonuna geldik. Umarım herkes için faydalı olmuştur. Çalışma yapraklarına devam etmek istiyorum. İnşallah da devam edeceğiz. Bugünlük bu kadar. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.